Her birimiz nasıl farklıyız? Huyumuz, suyumuz, kaşımız, gözümüz farklı, hikayelerimiz farklı, evliliklerimiz farklı, gebe kalma isteklerimiz, zamanlamalarımız farklı. Gebe kalma sürecimiz de farklı işliyor. Bu nedenle gebe kalmayı planlayan bir çift belli bir sürenin sonunda hala gebelik elde edemedi ve bir infertilite kliniğine müracaat ettiyse o çifte özel bir yol haritası hazırlamalıyız. Bu yol haritası hem çiftlerin ayrı ayrı değerlendirilmesinden, hem ortak değerlendirilmesinden, hem ailelerinin ayrıntılı olarak öykülerinin değerlendirilmesinden geçiyor. Bir başka çiftin yol haritasıyla nasıl ki komşumuzun ilacı bize iyi gelmeyebilir, hatta tehlikeli olabilir. O nedenle bir başka çiftin yol haritasıyla biz aynı kalitede, aynı güvenirlikte, aynı emniyette gebelik çıkaramayabiliriz. Her çiftin kendine özel bir gebelik elde etme yol haritası olmalı. Basamak basamak ilerlemeliyiz ve her bir basamağında hakkını vermeliyiz.